Müzik videosu yapmam lazım. Sabahın altısında neden böyle bir fikirle uyandım? Çünkü müzik videosu yapmak çok zevkli. <laughs> Ve fikirleri çok nadir geliyor. Ama bu sefer bir değişiklik yapmaya karar verdim. Yapılış sürecine birlikte bakacağız. Belki böylece ya birilerine ilham olur ya da bana olan saygısı azalır. Bilmiyorum. <laughs> Çünkü ne kadar kolay olduğunu görünce kafayı yiyeceksiniz. Açık konuşmak gerekirse aklıma direkt video fikri gelmiyor. Bir tema geliyor ve bu temanın üzerinde ne kadar gidersem o kadar güzel bir şey çıkıyor diye düşünüyorum. Yani açıkçası aklıma gelen tema bir orkestra var ve o orkestrada yeni bir tane çocuk geliyor. Şef onu çağırıyor müzik sırasında ve o gelip çok teknolojik bir hareket yaparak bütün müziği değiştiriyor. Bütün tema bunun üzerine yani. Asıl olay önce orkestranın ne tarz bir şey çalıyor olduğu ve, ve o yeni çocuk o müziği neye dönüştürecek. Çünkü buradaki müziğe bir şov olarak bakmanız lazım ve başlangıcından bitişine kadar sahne kafanızda canlanmalı. Ya çünkü bu sadece bir hani müzik videosu, insanlar dinlesin diye atılan bir şey değil. E, olay burada bir şey anlatmak. Ya bunu başka kaç kişi yapıyor bilmiyorum ama bir şeyler anlatmak için konuşmaktan çok daha etkili olduğunu söyleyebilirim. O zaman kıyafetleri ayarlayalım. Videoda ne giyeceğiz? Şimdi bu yerdekiler daha önce kullandıklarım ve kirli olanlar, tahmin edebilirsin. <laughs> Bunlar da temiz olanlar. Bunlar yıkandıkça yer değiştiriyorlar. Böyle garip bir hayat sistemi var. Bir orkestra şefi tabii ki de böyle siyah ya da böyle cool bir şey giyiniyor. O yüzden şunlardan giyemem. <laughs> Yeni çocuk büyük ihtimal hoodie falan giyiyor olacak. Çünkü yeni çocuk ve tekno bir şeyler yapacak. Böyle o kadar bol olması lazım ki doksanlar rapçilerine benzeyecek, anladın mı? Tamam, orkestra şefi için dünyanın en kırışık gömleğini buldum. İşte bu, yeni çocuk da bu. Hadi çal bakayım. Evet, evde kendi kendime böyle şeyler yapıyorum. İşte bütün sihrin gerçekleştiği yer. Tema bittikten sonra yapılacak ilk iş bence müziği yapmak. Buradaki olayımız bir orkestra müzikle başlıyor. Orkestra müziği bulmamız lazım. Hem kendi çağının ezgilerini taşıyacak, hem herkes bilecek, hem de remixlenebilir seviyede ritmi olması lazım. Çünkü klasik müziklerin çoğunda belli bir ritim olmuyor. Bakalım neler olabilir? Ne? Yemin ederim kendim böyle yok oluyorum burada. <laughs> Olmaz. Çok yavaş abi, bana fazla yavaş kalıyor. Tamam, bu olur, evet. Hani en başına zaten şefin böyle bir hareket yapışını falan görüyorsun buna dinlerken. Devam ediyor burada hala. Tamam. Duruyor. Sonra gel diyor, çağırıyor. Yes. Ne kullanacağız? Sadece ritim mi olacak, bas mı olacak? Ona göre kullanmam lazım. Neyse ki bunun için Digitakt bebeğim bana çok güzel şey <laughs> Aslında bana bunu altı ay önce yollamışlardı ama şimdi yapıyorum nedense. Bununla buna uygun ritim yazacağız. Ama bundan daha zor bir olayımız var. Bu müziği bir ritme sokmak. Çünkü her ne kadar hani Diye olduğu gözükse de belli bir metronom üzerine yapılmıyor bunlar. O yüzden koyabileceğim herhangi bir modern ritim bunu batıracak. O yüzden biraz el işçiliğine ihtiyacım var. Dur artık be! Şimdi o müziği ham şekilde aktardım buraya. Bakalım programda bunun yüz altmış bir B P M olduğuna karar verdi. Programın genelde ne söylediğine güvenirim. Bakalım. Gördüğün gibi uzaktan yakından alakası olmayan bir şey. Buradaki temel amacımız üstüne istediğimiz ritmi doğru şekilde koyabilmek için onu belli bir ritme sokmak. Böylece onun her ritim varyasyonunun değiştiğinde ben de bunu değiştirmek zorunda kalmayacağım. Yani belli bir düzene sokuyorum bunu. Ve açıkçası ben bunu bu tonda istemiyorum. Hani bir oktav düşmesini istiyorum ama bunu görmen için şöyle yapacağım. Bence böyle daha güzel. Yani gerçi böyle daha güzel olacak olsa Rossini bunu böyle yapardı ama <laughs> bilmiyorum, bana böyle geldi işte. Şimdi ise en can sıkıcı bölüm başlıyor. Bak şuradaki ses frekanslarını görüyor musun? Burada ritimde olana kadar bütün her şeyi tek tek elimle yapacağım. Şu kısımda şu berep kısmını kendim sündürerek bu iki kısım arasındaki yeri böylelikle bütün müziği kullanmamış oluyorum. Biraz sağa çekiyorum ve bok gibi oldu. Bunu birkaç saat uğraşıyorsun böyle işte yapana kadar. <laughs> Gerçekten kırk beş dakika sonra e, sadece ilk kısmını yapabildim. Çünkü hakikaten res- resim çizmek gibi bir şey. Ama şu ritme oturduğunu artık anlıyorsun. Bak şimdi. Ve ikinci girişte etraf yok oluyor. Şimdi o yok olma sekansını yapmamız lazım. Elektro! Lan bunu nereye takıyorduk oğlum? Neden çalışmıyor bu? Aa, çalışıyormuş. Bu alet bir ritim yapma aleti ve bu sponsorluğundan dolayı gelen bir şey değil. Sadece olayı açıklamaya çalışıyorum. Buradan sonra devamı gelecek. Hani burada hemen şunu bir ayarlayalım. Tempoyu değiştiriyorum. Ee, yüz altmış B P M. yüz altmış B P M ayarladım. Pardon, yüz altmış bir. Bir dakika, bu her şeyi değiştirir. Tamam, burayla işimiz kalmadı. Şimdi ne tarz bir ritim olsun? Ritmi yazalım bir. Şöyle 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 sıradan bir ritim olsun. Bu yüz altmış B P M mi gerçekten? Emin misin? Lan neden böyle değil? Bunun tonunu değiştirmem lazım. Daha daha bas. Evet, o kadar yoğun bir bas olacak ki. Bunu yapmak daha uzun sürüyor. O yüzden <laughs> görüşürüz. Ritmimiz tamam. Şimdi bir tane bas bulmamız lazım altına. O kadar sert olacak ki insanlar böyle klasik müzikte bas duyduklarında hoşlarına gidecek.
Böyle çok kendini belli eden bas olmayacak. Belki, belki sen olabilirsin. Yani şunla ve şu arasındaki farkı anlayamıyorum şu an. Belki de saat yedi olduğu için. Bu iş sandığımdan birazcık daha zor çıktı. Çünkü e, klasik müziğin ikinci verse'ünde, yani şurasında yine ritim uymuyor. Hani buna biraz daha uğraşmam gerekecek. Çünkü bir şey yeterince esnetirseniz esnettiğiniz yerdeki boşluklar kendini belli etmeye başlıyor. O yüzden takılma gibi gözüküyor bu. Bunları yumuşatmak için böyle biraz el işçiliği yapmak gerekiyor. Bunları yapmayı nereden öğreniyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Program kurcalamak için çok fazla vaktim vardı ve bunları bir şekilde çıkıyor ortaya. Yani bunu bir kompleks bir alet değil de bir oyuncak olarak görürsen işin çok daha kolaylaşıyor. Çünkü oyuncakların çok basit kuralları vardır ve bunlar da basit makineler. Yani sana kick'e bastığında kick komutunu veriyor ve bu kaydedersen sen burada istediğin komutu mesela tamamladım. Ritim tamam. Siz trapçiler bunları seviyorsunuz değil mi? Ve küçük bir rise'ımız var. Milleti olaya hazırlasın diye. Ama çok fazla hazırlamayacak çünkü yine bir böyle tokat etkisi yaratacak bir şey olması lazım. Bakalım. Ben hiçbir şey duymadım. Siz de duymayacaksınız. <laughs> Ama bütün olay bilinç altında dönüyor. Ve e, final haline bakabiliyor muyuz? Evet. Oo. Komşularımla sorunlarım var. Şimdi bana bir tane şef çubuğu lazım. Böyle düz bir şey olacak ve sallayacağım. Lütfen biriniz bana şef çubuğu hediye falan alın ya. Böyle bir şey niye bende olduğunu sorma. Bu ses iğrenç. Lütfen kırılır mısın artık? Evet. And there shall be light. Az önce sadece karnım ve göbeğim çıkmış, o yüzden bir daha deniyorum. Ee, telefondan değil de buradaki kameradan çekmeye karar verdim. Neden şimdi aklıma geldi bilmiyorum. Hayır, hayır, hayır. Ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Müzik bilgisi olan insanlar, bunu kafama göre salladığım için lütfen bana sövmeyin. Olay burada show. Edit'i bayağı bitirdim. Sadece çok küçük bir yerde bir numarası vardı. Onu çözmem gerekiyordu yani. Tam şefin çıktığı ve o yeni çocuğun olaya dahil olduğu yerde küçük, böyle küçük bir numara var. Onu çağırıyor, sonra diğeri geliyor. Ama o aradaki aralığı iyi kapatmam lazımdı ve bunun için birazcık uğraşmam gerekti. Ve bütün emek şu yirmi beş saniye için. Bence fena değil. Hani bu benim videolarım arasında en iyi olduğu söylenemez. Ama bunu hem bu şekilde bir video alıp hem de sonucunda bir şeyler çıkarıp kanala atmak istedim.
Hani bazen bazı yorumları okuyorum. Bunun aşırı zor ve komplike olduğu ile ilgili. Hem müzikle çok kısa zamanda konuşmadan bir şey anlatmak hem de bir fikri herkesin anlayabileceği şekilde sunmak. Ama siz televizyonu izlediğinizde bile orada yapılan en büyük manyakça numaraları bile bu işin matematiğinden anlamayan kimseler yapıyor. Yani ben ilk müzik videolarına başladığımda müzik hakkında hiçbir fikrim yoktu. Yani şu an bile yok. Ya son birkaç yılda öğrendiğim tek şey daha çok şey bilmediğim. Ama burada görüyorsun benim yaptığım çok bir şey yok. Ama olay bu müziği hani Rossini Remix diye atmak değil. Bunu bir eğlence aracına çevirmek. Şu an bu yaptığım video birkaç kişiye bile ilham olduysa çok mutlu olacağım. Hani olay burada içerik ya da fikir çalma muhabbeti hiç gram umurumda değil. Eğer bununla ilgili bir yeteneğiniz varsa, şov yeteneğiniz varsa hemen başlayın. Çok dandik bir video olsa bile başlayın. Çünkü asla iyi ile başlayamıyorsun. Bunu ben kendim tecrübe ettim. Neyse çok konuştum yine. Avada Kedavra. Bir dakika, bu öldürme büyüsüydü. Şi.